Bizim temelde amacımız bağımlılıkla mücadele etmek ve suça yeniden karışmalarını önlemek kişilerin. Bu amaçla e, projeyi yazarken soğuk bir devlet binasından uzaklaştırmak istedik artık çalışmalarımızı. Doğanın iyileştirici gücünden faydalanmak istiyoruz. iki yüze yakın yükümlünün buradaki terapilerini, bireysel görüşmelerini, grup çalışmalarını, atölye faaliyetlerini, at binme gibi etkinliklerini yürütüyoruz. Çalışmalarımız devam ediyor.
Şimdi burada açık alan, temiz hava e, hem sağlık açısından da iyi olur, kafası daha rahat olur. Yani böyle yerlerin çoğalıp çok fazla etkisi olacağına inanıyorum. Bir de dediğiniz gibi atölyelerin olması yani insanlara bir uğraş açısından da çok iyi. Yani güzel vakit geçiriyor. Şurada durduğumuz bir saat bile çok iyi oluyor yani.
Hı hı.
Oldukça güzel dönüşümler alıyoruz. Yükümlülerimizin tepkileri oldukça iyi. Eyüpsultan Belediyesi'nin de katkılarıyla hayatlarının pek çok aşamasına dokunuyoruz aslında. Ee, sadece işte terapileri yürütmektense e, günlük yaşamlarında da ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla pek çok dokunuş yapıyoruz. O yüzden onlar da kendilerini önemli hissediyorlar ve yardımcı olmak istediklerimizi e, daha iyi anlatabiliyoruz onlara.
Yani size göre e, artı hoşunuza gidiyor. En azından böyle süreci, yani bu olumsuz bir süreç gibi olsa da e, sizi olumluya çevirebilmek için güzel bir şey.
Tabii ki. Ya insanları hayata kazandırmak için yani böyle şeyler çok çok daha iyi. Zannedersem bunu sadece Eyüp Belediyesi yapıyor. Ben başka hiçbir belediyede görmedim.
Evet. Proje kapsamında Eyüp Belediyesi yapıyor şu anda Türkiye'de.
Evet. Çok güzel ama yani
Ve sizin de şansınız <laughs> Eyüp'te oturuyor olmanız.
evet. Ya Eyüp'ü seviyoruz. Eyüp çok güzel bir yer. Yani denizi var, ormanı var, sahili var.
Evet.
Yani Eyüp bulunmaz mı iyi yani?
Güzel. Tabii ki e, umarım hayatınızda kötü alışkanlıklar olmadan buralardan fayda sağlayarak bu sürecinizi tamamlarsınız.
Evet. İnşallah.